Yine oturup düşünmeli. Bir insan yediği şeye bakmalı. Yediği şeye bakmalı. Yediğinin mutlaka haram, haram olmaması lazım. Helal olması lazım. Kim helal yerse, peygamberin, peygamberlerin sünnetini ve getirdiği ahkamıyla amel ederse, bak hem helal yiyecek hem de peygamberlerin getirdiği sünnet ve getirdiği ahkam ile amel ederse ve insanlar zararından emin olursa, yani insanlara da eziyet etmezse, yani insanlar onun zararından da emin olursa, o kimse cennete girmiştir. Hani acaba ben cennetlik miyim, cehennemlik miyim? Oturup düşünmeli. Bunlar düşündürücü. Cennetlik miyim, cehennemlik miyim? Bir, helal yiyorsam, iki, peygamberlerin getirdiği sünneti ve ahkamı tatbik ediyorsam ve insanlar da benden bir zarar görmüyorlarsa, elimden ayağımdan da insanlar, elimden ayağımdan dilimden, elimden ayağımdan dilimden de bir zarar görmüyorlarsa insanlar, bil ki ben cennetteyim. Ama helal yemiyorsam, sünnetleri yerine getirmiyorsam, insanları elim ile dilim ile ayağımla incitiyorsam, o zaman gideceğin yer cehennem olduğunu bir adam kestirmelidir yani. Bitti. Şimdi bundan sonraki devirlerde ne olacak onlara gelelim. İnsanların başlarına neler gelecek? Evet. Şimdi bir insan bilmelidir ki herkes cennete gitmek istiyor. Cennet Allah'ın lütfuyladır. Hiçbir kimse ameliyle cennete gidemez. Bunu belleyecek her şeyden evvel. Bir insan yaptığı amelle mi cennete gider? Hayır. Bir insan Allah'ın lütfu keremiyle, Allahü Teala bizi nasıl ki lütfu keremiyle yoktan var ettiyse, bizim bir alacağımız var mıydı beni var etmesi için? Benim Allah'tan beni, beni var etmesi için, bana bu nimetler, üstümdeki nimetleri vermesi için benim bir mesele Allah'tan bir alacağım var mıydı? Yoktu. Allahü Teala beni yoktan var etti, varlığından haberdar etti. Bu nimetlerle beni toyladı, doldurdu üstümdeki nimetleri de bana. Şimdi nasıl ki bu nimetleri bana yoktan yoktan verdiyse, cenneti de yoktan verecek, lütfuyla ihsan edecek. Yoksa benim yapmış olduğum amellerle ben cennete giderim diye bir şey yoktur. Ama insan cennete gitmek için güzel ameller işleyecek. Yalnız sırf güzel amelle cennete gidilmez. Yani ile gidilir, Allah'ın lütfuyla gidilir. Şimdi bak, iyi dinle bak ne olacak.
Ebu Hüreyre'den rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz amellerde mutedil olunuz. Yani fazla mesela şimdi bazı adamlar var, her gün oruç tutuyorlar. Bazı adamlar var, o gece sabaha kadar namaz kılıyorlar. Bazı adamlar var, akşamdan sabahtan başlıyor, akşama kadar mal dağıtıyorlar. Yani böyle devamlı oruç tutmaya, devamlı namaz kılmaya, devamlı malları dağıtmaya değil, mutedil olunuz, orta. Yeri geldiği zaman namaz kılınız, yeri geldiği zaman oruç tutunuz, zamanı geldiği zaman namaz kılınız, zamanı, yeri geldiği zaman namaz kılınız, yeri geldiği zaman efendim oruç tutunuz, yeri geldiği zaman da hayır veriniz, mutedil davranınız. Şunu biliniz ki sizden hiçbiriniz yalnız ameliyle kurtulmuş olmayacaktır buyurdu. Ameliyle kurtulamaz. Kurtulan ne yapar? Cennete gider. Hiçbiriniz amelinizle kurtulamazsınız deyince sahabe sordular. Ya Resulallah, siz de mi amelinizle kurtulamazsınız? Efendimiz dedi ki ben de ancak Allahu Teala'nın ya ben de kurtulamam. Ancak Allah'ın rahmeti ve fazlı ihsanıyla Allah beni igat ederse, yani Allahu Teala lütfu keremiyle beni kurtarır. Yoksa hiçbir kimse Allah'ın lütfu keremi olmadan kurtulamaz, yakayı kurtaramaz dedi. Bir rivayette kimseyi ameli cennete götürmeyecek, cehenneme de, cehennemden de kurtarmayacaktır. Bir rivayette kimseyi ameli cennete götürmeyecek, cehennemden de kurtarmayacaktır. Hatta beni de Allah rahmetiyle yargılamazsa beni de kurtaramaz dedi Peygamber Efendimiz. Hazreti Ayşe'den rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Doğru yapın. Daima işin doğrusunu yapın. Amellerinize mutedil olun. Mesela bak şimdi her gün oruç yerine pazartesi, perşembe oruç yeter. Her zaman namaz yerine evvabin namazı, kuşluk namazı, işrak namazı, gece namazı yeter. Ama sabaha kadar namaz kılanlar var. Ben sabaha kadar namaz kıl demiyorum yani. Evvabin namazı kıl, akşamdan sonra iki rekat. Efendim gece namazı kıl, kalk iki rekat. Kuşluk namazı kıl, dört rekat. Efendim işte nafile namaz bunlar. Ondan sonra gün, gündüz neyle meşgul olursan meşgul olur. Oruç tutmayı da, namaz kılmayı da mutedil yapın. Yoksa hiçbir kimse ameliyle cennete, cennete gidemez. Ameliyle de cehennemden kurtulamaz. Allah'ın lütfu ihsanıyla kurtulur. Allah'ın lütfu ihsanıyla kurtulur. Hani bir adam bak şimdi dikkat et. Şöyle bir mesele var.
Bir adamı Allahü Teala yarattı. O adam bir kadının gebeydi. Gebe kadın vapura bindi. Vapur parçalandı. O kadın bir tahtayla, gebe kadın tahtayla bir adaya çıktı. Çıktı fakat orada öldü kadın. Ondan sonra o kadın öldükten sonra veya ölmeden evvel doğumunu yaptı. Bir çocuk doğdu. O doğan çocuğu melaikeler büyüttüler. beş yüz sene yaşadı. Ondan sonra da öyle beş yüz sene ibadet etti Allahü Teala. Allahü Teala orada bir çeşme yarattı. Bir de efendim onun yiyeceği bir nar ağacı yarattı. Yedi, içti, beş yüz sene ibadet etti. Hiçbir günah işlemedi. Ölmeden evvel de dedi ki ya Rabbi ne olur dedi. Onu melaikeleri öğrettiler tabii ona. Beni secdede öldür dedi. Ondan sonra bu adam öldü, hesaba çekildi. Allahü Teala ona dedi ki seni lütfu ihsanımızla mı cennete koyalım yoksa yaptığın amelle mi diye sordular ona. O da dedi ki ya Rabbi beni amelimle cennete koy dedi. beş yüz senelik amelini terazinin bir kefesine koydular. Sana verdiğimiz mesela üç yüz altmış tane aza var sende, biri de gözdür. Gözü de bir gözü de kefenin bir tarafına koydular. Göz nimeti bütün ibadetlerinden ağır geldi. Sen diyordun ki amelimle cennete gireyim. Şimdi haydi bakalım cehenneme, geri yanını borçlarını ödeyemedin diye. Diğer azaların borcunu ödeyemedin dedi. Adamı cehenneme sevk edecekler. O zaman dedi ki ya Rabbi beni amelimle değil lütfu ihsanıyla cennete gönder dedi. Ondan sonra Allah onu lütfu ihsanıyla gönderdi. Şimdi anladın mı? Amel işleyeceksin ama amelle cennete gidilmez. Allah'ın lütfu ihsanıyla gidilir. Neden? Allah seni yoktan var etti lütfu, lütfu, yoktan var etti sana bu nimetleri verirken. Karşılığından para mı ödedik gözüne? Bu vücudun parasını mı ödedik mesela? Şu kadar vücut olursa şöyle olur, bu kadar vücut olursa böyle olur diye. Lütfu ihsanından vermiş, lütfu ihsanından da ahirette böyle ihsan edecektir. Onun için Allah'ın lütfu ihsanı demek karşılıksız, yani hiçbir şeye bakmadan bedavadan verdi, bedavadan vermeye de devam edecek lütfu ihsan bu. Ha, elimdeki mesela bizim sağlığımız Allah'ın lütfu ihsanıdır. Bizim varlığımız Allah'ın lütfu ihsanıdır. Bizim Allah'ı bilmemiz Allah'ın bir lütfu ihsanıdır. Bizim Allah'ı sevmemiz Allah'ın lütfu bir ihsanıdır. Her şey Allah'ın lütfu ihsanıdır. Hak kazanarak bunları hak kazanarak elde etmiş değiliz. Çalışarak elde etmiş değiliz. Anlaşıldı mı? Bitti.